Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve eğer daha fazla böyle içerik görmek istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Ece Gürel olayı hakkında bayağı konuşmuştuk. O konu hakkında bir daha video çekmeyeceğimi söylemiştim ve evet, yeni bir gelişme olmadıkça çekmeyeceğim. Ancak ülkemizin sıcak gündemini yakından takip ediyorum. Dolayısıyla bu konular hakkında bazı yorumlarda bulunmak istiyorum. Çünkü hepsi hukuki meseleler. Diploma konusu, İstanbul Barosu konusu, soruşturmalar ve son ortaya çıkan delil. Ben son ortaya çıkan delil yani ses kaydı hakkında sadece yorum yapacağım. Onun dışında diğer konular hakkında gerektiğinde video çekerim veya yorumlar üzerinden bu konuları da sizinle konuşabiliriz. Biliyorsunuz her yorumu değerlendiriyorum ve yanıtsız bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Öncelikle dosyaya giren ses kaydını sizle değerlendirelim istiyorum. Ses kaydında üç kişinin konuştuğunu, bir tane kadının dinlediğini duyuyoruz. Kadın sadece hı hı gibi arada sesler kullanıyor. Tabii ki ses kaydının bazı kısımlarında konuşuyordur ama oralar kesilmiş. Belki de gizli tanığın kim olduğunun belli olmaması adına böyle bir şey yapılmış olabilir. Diğer yandan ses kaydında Ekrem İmamoğlu'nun sesi geçmiyor. Sadece Reklamist A Ş kurucusu Uğurhan Atma, İ B B Kültür A Ş eski Genel Başkanı Serdal Taşkın ve Medya A Ş Genel Başkanı Murat Ongun'u duyuyoruz. Ve ses kaydının herhangi bir yerinde bu ses kaydının alındığına dair taraflardan herhangi bir rıza alınmadığını ve bilgilerinin dahi olmadığını, hatta buradaki konuşmaların ticari sır niteliğinde olduğunu ve açıkçası bir gizlilik içerisinde yapılmış olduğunu anlıyoruz. Bu durumda T C K yüz otuz dört yüz otuz beş anlamında bunun hukuka aykırı bir delil olduğunu maalesef söylemek zorundayım. Maalesef diyorum çünkü ben de suçlu kim varsa ceza almasını isterim. Ama hukukumuzda biliyorsunuz yasak ağacın yasak meyvesi ilkesi var. Yani hukuka aykırı elde edilmiş bir delile dayanarak hakim hüküm kuramaz. Diğer yandan bu ses kaydının kendisi zaten K V K K hükümlerine aykırı olarak elde edilmiş bir delildir. Amaç ne olursa olsun bir delilin hukuka uygun şekilde elde edilmesi lazım. Bu maalesef soruşturmalarda çok sık gördüğümüz ve maalesef gerçek suçluların ceza almasını önleyen bir uygulama. Ancak kanun böyle. Diğer yandan dosyada gizlilik kararı olduğunu biliyoruz. Gizlilik kararı olmasına rağmen bu ses kaydı basına nasıl yansıdı bilemiyoruz. Bu durum maalesef yargının tarafsızlığına ve bağımsızlığına da leke düşürüyor. Bu tarz sızdırmaların amacı genelde kamuoyunu aydınlatmak değil, algı yönetimi yapmaktır. Aklınızda bulunsun. Ayrıca hukuki süreç tamamlanmadan delil olup olmadığı belli olmayan bir ses kaydının kamuoyu ile paylaşılması etik de değildir ve hukuka aykırıdır. Yine de yeri gelmişken geçmişe gidip bazı örnekler vermek istiyorum. Konuşmada İstanbul Kart uygulaması ve İstanbul Senin uygulamalarında D M P denilen bir platformdan bahsedildiğini, yani Data Management, veri yönetimi platformundan bahsedildiğini görüyoruz. Bu D M P nedir? Kullanıcı verilerini toplayan, analiz eden, sınıflandıran bir sistemdir. Web siteleri, mobil uygulamalar, kartlı geçiş sistemleri ve oturum açarak kullandığınız ücretsiz Wi-Fi sunan yerlerde bu şekilde sizin verileriniz toplanır. Hatta çerezleri kabul et olarak tıkladığınız web sitelerinde de bunların sizden rızanız dahilinde alındığını, ancak hukuka aykırı menfaatler elde etmek için veya ticari kazançlar elde edebilmek için veya başkaca siyasal amaçlarla kullanıldığını geçmişte de gördük. Öncelikle konuşmada iki bin on yılında Akbank ve B D D K konusu geçtiği benim dikkatimi çekti. Konuyu araştırdım hemen. Burada göreceksiniz K V K K'nın zaten sitesinde bununla alakalı yayınlanmış bir karar mevcut. Karara baktığımızda iki yüz bin T L idari para cezası kesilmiş olduğunu, hatta kabahatler kanunu uyarınca bundan da yüzde yirmi beş indirim yapıldığını, başka yerde görüyorsunuz, kararın içinde görmüyorsunuz ama yüz elli beş milyon beş yüz bin T L ödeme gerçekleştirdi Akbank kişisel verileri hukuka aykırı elde ettiği için Covid döneminde. Ancak bununla alakalı sorumluların hiçbiri cezai bir yaptırımla karşılaşmadığı gibi gözaltına alınmadı ve tutuklanmadı. Diğer yandan iki bin on üç yılında da on yedi yirmi beş Aralık operasyonunda bazı üst düzey kamu görevlilerinin aileleri ve birbirleriyle yapmış olduğu konuşmalar medyaya sızdırıldı. Bunların da FETÖ örgütü operasyonu ile sızdırıldığı söylenmişti. Bunların da hukuka aykırı dinlemelerle elde edildiği ortaya çıktı ve bu kişilerden hiçbiri gözaltına alınmadı, tutuklanmadı, hapse atılmadı. Yani biz bu filmi izlemiştik. Konuşmada Uğurhan Atma'nın uygulamayı satmaya çalıştığını görüyoruz. Böyle bir uygulama yaparsak şöyle şöyle şeyler yapabiliriz, bu amaçlarla kullanabiliriz dendiğini ve Murat Ongun'un da bunları biz ticari amaçlarla değil siyasi amaçlarla kullanabiliriz dediğini ve ses kaydının devamında da kameraların da mobeselerin de bu sistemin işlerliği için kötü amaçla kullanılabildiğini görüyoruz ki bu bana George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanını hatırlatıyor. Burada araştırmamız gereken İstanbul Kart kişisel verilerin korunması hakkında aydınlatma metninde buna ilişkin herhangi bir bilgilendirme yapıldı mı? Ve bu D M P platformu acaba İstanbul Kart içerisinde herhangi bir şekilde uygulamaya konulmuş muydu? Çünkü konuşmada, yani ses kaydında uygulamaya koyulması için bunun pazarlandığını ancak bunun uygulamaya konmamış olduğunu anlıyoruz. Eğer koyulduysa bu çok ciddi bir sorun. Yine geçmişten bir örnek, iki bin on sekizde patlak veren Cambridge Analytica olayı var. Bu skandal sosyal medya kullanıcılarının verilerinin izinsiz bir şekilde siyasi kampanyalarda kullanıldığını ortaya çıkardı. A B D seçimleri, Brexit referandumu gibi kritik süreçlerde veri temelli seçmen manipülasyonu yapıldı. Bu olay veri güvenliğinin neden bir ulusal güvenlik meselesi olduğunu bize tekrar hatırlatıyor. Aynı zamanda Facebook, Instagram ve Twitter gibi Elon Musk'ın sahibi olduğu platformlarda da bu şekilde verilerinizin kullanıldığını ve Donald Trump'ın seçiminde bunların seçmen manipülasyonunda kullanıldığını hatırlatmak isterim. Böylece bu kişiler bilgi ve algı kontrolü yaparak maalesef seçimi adil olmaktan çıkardılar. Bunun yanı sıra hepimizin kullandığı başka uygulamalar var. Mesela Amazon. Amazon'un kendisine ait bir veri ağı olduğunu biliyoruz. Yine Starbucks çok önemli bir şekilde önümüze geliyor. Yani diyelim ki mağazaya giren kişi saat kaçta geldi, hangi kahveyi içti, buna ne kadar ödedi, kahve içme alışkanlığı nedir gibi verilerin yanı sıra bu uygulama aynı zamanda kendi içerisinde para biriktirdiği için sizin paranızı işletiyor da. Ancak bunlar kamuoyunda pek fazla konuşulmuyor. Migros, Trendyol, İş Bankası gibi uygulaması olan, kişisel verilerinizi kullanan diğer şirketlerin de size bedava veya indirimli ürün satarken aslında ürünün siz olduğunuzu hatırlatmak isterim. Çünkü bu konuda kanunda ciddi eksiklikler var. Bu sonuç olarak sadece Ekrem İmamoğlu'nun meselesi değildir. Ekrem İmamoğlu'nun bu konuşmadan haberi var mı yok mu onu dahi henüz bilmiyoruz. Dosyada Ekrem İmamoğlu'nu kötü gösterebilecek herhangi başka bir delil var mı bilmiyoruz. Bu soruşturma siyasi midir yoksa ön seçim öncesi olması bir tesadüf müdür onu da bilmiyoruz. Belki de ön seçim öncesi olması hayırlı olmuştur diyebilirim. Ancak yargı bağımsızlığı, verilerin güvenliği ve kurumların hesap verebilirliği hepimizin ortak meselesi. Tüm siyasi yapılar ve kurumlar için şeffaflık ve denetim zorunlu hale gelmiştir. Aksi halde dijital otoriterlik çağında hepimiz birer veri nesnesine dönüşebiliriz. Akşam adliyeye gitmeye çalışacağım. İmamoğlu dahil olmak üzere diğer şüphelilerin ifadelerini bir şekilde okumaya çalışacağım. Çünkü bir Türk vatandaşı olarak merak ediyorum. Dediğim gibi hiçbir partiyi tutmuyorum. Kimsenin tarafında değilim. Doğruların, gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyorum. Evet, Saraçhane'ye gittim. Oradaki gözlemlerimi sizinle paylaştım. Evet, İstanbul Barosu'nun duruşmasına gittim.
Oradaki gözlemlerimi sizinle paylaştım. Evet, bazı sloganları attım, bazı sloganlarda sustum ama bir şeyin bazen içindeyken, bazen dışındayken gerçekleri görmeniz mümkün olmayabilir. Gerçekleri sıcak bir şekilde öğrenmek istediğim için gittim. Bunlarla alakalı da zaten açıklama videoları çekeceğim. Çok sıcak bir gündem olduğu için ilk defa böyle kamera karşısında oturma şansım oldu. Adliyeden de çekim yapıp paylaşmaya çalışacağım. Ancak İstanbul Barosu'nun hepimize uyarı olarak attığı bir mesaj var. Çağlayan Adliyesi'nde şu anda yoğun güvenlik önlemleri olduğu ve avukatların adliyeye alınmadığı yönünde. Dolayısıyla adliyeye girmeye çalışacağım. Bence girerim ama kimseyle bir çatışmaya tabii ki girecek halim yok. Diploma meselesiyle alakalı İdari Yargı Hukuku kitabımdan aldığım notlarla size bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım başarabilirim. Yorumlarda bazı konularda video çekmemi istediniz. Bu konularda araştırma yapmaya başladım. Birkaç kişiyle konuyla alakalı olarak görüşme yapmam gerekiyor. O görüşmeleri tamamlamadan o videoları henüz çekmem mümkün değil. Sadece halkın ve gerçeğin yanındayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.